Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl Hulk oyununun en gerçekçi oyununu oynayabiliriz onu göstereceğim. Buraya hemen arama kısmına giriyoruz ve Marvel Ben bakıp geliyorum arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, baktım. Burası varmış. Bakalım gerçekten çıkacak mı dedim. Çıktı. Böyleymiş. Güzel bir oyunmuş. Güzel bir oyuna benziyor gerçekten. Ama bu değil. Galiba bu. Bakayım. Evet bu. Bunu yüklüyoruz. Ve artık istediğiniz oynayabilirsiniz. Görüşürüz.